Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda iki şiş yapımı çok kolay örgü modeli anlatımı yapacağım. Modelim 4'ün katları artı 3 ilmekten oluşan bir model. 4, 8, 12, 16 artı 3 ilmek, 19 ilmek şişime attım. 3,5 numaralı şiş kullanıyorum. İlmeklerimi şişime attıktan sonra arka yüzde bir sıra örelim. Model yapımına geçmeden önce bir sıra örelim. Lastik istemeyen bir model arkadaşlar. Ben ip olarak 100 gramı 250 metre uzunluğunda anti-pilling ip kullanıyorum. Bu model Angora Gold'la çok güzel gözüken bir model arkadaşlar. Hem yapımı çok kolay hem de görüntü olarak gerçekten çok güzel bir model. Şimdi arka yüzde ilmeklerimi ters olarak ördüm. Sıra sonunda kalan bir ilmeği düz olarak örüp ön yüze geçiyorum. Ön yüzde modelimizin birinci sırasından örmeye başlayacağız. Model 6 sıradan oluşan bir model. Modelde ön yüzde birinci sıramızı örelim. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeği düz örüyorum. Şimdi 3 ilmek ters. 1, 2, 3. Bir ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3. Bir ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz ördüm. 3 ilmek ters örüyoruz. Sıra sonunda 2 ilmeğim kaldı. Bir ilmek düz örüyorum. Sondaki ilmeği de düz olarak örüyorum. Sıra başında da ilk ilmeği aldıktan sonra bir ilmek düz örmüştük. Sıra sonunda yine bir ilmek düz ördükten sonra sondaki ilmeği de düz olarak örüyoruz. Ön yüzümüzü bu şekilde örerek tamamladık. Şimdi modelde ikinci sıraya arka yüze geçiyorum. Arka yüzde ikinci sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra sıra sonunda bir ilmeğimiz kalana kadar ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Sıra sonunda kalan bir ilmeği ise düz olarak örüp ön yüze modelimizin 3. sırasını örmeye geçiyoruz. Modelde 3. sırada ilk ilmeği örmeden aldım. Düz ilmeğimi düz, tersleri ters olarak örüyorum. Bir ilmek düz, 3 ilmek ters. Bir ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3. Bir ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyoruz. Birinci sıramızın aynısını 3. sırada da örüyoruz. 3 ilmek ters ördükten sonra bir ilmek düz örüyorum. Sıra sonundaki ilmeğimi düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi 4. sıraya arka yüze geçiyorum. Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüyoruz. Arka yüzde her zaman bütün ilmekleri ters örüyoruz. Sadece sıra sonunda kalan bir ilmeği düz olarak örüyoruz. Şimdi sıra sonunda bir ilmeğimiz kalana kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim. Sıra sonunda kalan bir ilmeği düz olarak örüp ön yüze modelde 5. sıramızı örmeye geçelim. 5. sırada ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra buradaki ilmeğimin yönünü çevirip iki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Dolama yapıp bir ilmek düz örüyorum. Tekrar dolama yapıyorum. Şu şekilde dolama yaptıktan sonra ortada olan düz ilmekle yanındaki ilmeği şu şekilde ikisini birlikte şişime örmeden geçiriyorum. Hemen yanındaki ilmeği düz olarak örüp örmediğim iki ilmeği üzerinden geçiriyorum. Burada ilmek eksiltmiş oluyoruz. Şimdi tekrar dolama yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Dolama yapıyorum. Yine buradaki düz ilmekle hemen yanındaki ilmeği şu şekilde ikisini birlikte sağ şişime geçiriyorum.
Buradaki ilmeği düz olarak örüp örmeden şişime geçirmiş olduğum ilmekleri düz ördüğüm ilmeğin üstünden geçiriyorum. Tekrar dolama yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Dolama yapıp yine düz ilmekle düz ördüğümüz ön yüzde düz olarak ördüğümüz ilmekle yanındaki sağ tarafındaki iki ilmeği şişime geçirip hemen yanındaki ilmeği düz olarak örüyorum. Şişime örmeden geçirmiş olduğum ilmekleri ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Tekrar dolama yaptım. Bir ilmek düz örüyorum. Yine dolama yaptım. Bu defa iki ilmeği birlikte örerek keseceğim. İki ilmeği soldan girip ikisini birlikte örerek kesiyorum. Sıra sonundaki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıra başında da ilk ilmekten sonra iki ilmeği birlikte örerek kesmiştim. Burada da sıra sondaki ilmekten önceki iki ilmeği birlikte örerek kesmiş oldum. Şimdi arka yüzde 6. sıradayım. 6. sıramızı ters olarak örüp tamamlayalım. İlk ilmeği aldıktan sonra diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Dolama yaparak ajur ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Şu şekilde alıyorum ilmekleri. İlmeklerimin düzgün gelmesi için ilmekleri arkadan giriyorum. 6 sırada modelimizi tamamlamış oldum. Şimdi modelde kaydırma yapacağız. Tekrar modeli birinci sıradan örmeye başlayacağız. İlmekleri şu şekilde ayarlıyoruz. Yine birinci sırada 3 ters 1 düz olarak öreceğiz. Fakat buradaki düz ilmeğimizin tam üstüne 3 ters ilmeğimiz denk gelecek. Yani buradaki düz ilmeğimizi ters, yine kenarlarındaki ilmekleri de ters olarak öreceğim. Tam şu 3 ilmeğimizi ters öreceğiz. Bunu düz öreceğim. 2 ilmek ters öreceğim. İlk ilmeği de örmeden alacağım. Ayarlamamızı bu şekilde kaydırma olması için, hasır görünümünü elde etmek için bu şekilde öreceğiz. Şimdi ikinci modelin kurulumuna geçiyorum. Ön yüzde birinci sıradayım. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum başlarken. Daha sonra bir ilmek düz, 3 ilmek ters. 1, 2, 3. Bir ilmek düz örüyorum.
3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3. Bir ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Ön yüzde yine modelde birinci sıradayım. 3 ters 1 düz olarak örüyoruz. En son düz ilmeğimi ördükten sonra 2 ilmek ters örüp sondaki ilmeği düz olarak örüp ikinci sıraya arka yüze geçiyorum. Şimdi arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak örelim. İlk ilmeği aldıktan sonra diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonunda bir ilmeğimiz kalana kadar ilmekleri ters olarak örüp sondaki bir ilmeği düz olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Ön yüze 3. sıramızı örmeye geçtim. Modelimizin 3. sırasını aynı şu şekilde iki haroşa sırası olacak arkadaşlar. Birinci haroşa sıramızı ördük. Şimdi bir haroşa sırası daha öreceğiz. Yine ters ördüğümüz ilmekleri ters, ilk ilmeği aldıktan sonra 2 ilmek ters ördüm. Düz ilmeğimi düz, 3 ilmek ters, 1 ilmek düz, 3 ilmek ters, 1 ilmek düz, 3 ters, 1 ilmek düz, 2 ilmek ters örüp sıra sonundaki ilmeği düz olarak örüp modelin 3. sırasını tamamladım. Şimdi arka yüze geçelim. Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüp gelelim. Diğer sıralarda örmüş olduğumuz gibi kenar ilmeklerimizi de örüp sıramızı tamamlayalım. Ön yüzde modelde 5. sıradayım. Şimdi ilk ilmeği aldıktan sonra bir ilmek düz örüyorum. Dolama yapıyorum. Buradaki düz ilmeğimle yanındaki ilmeğe şu şekilde ikisine birlikte giriyorum. Örmüyorum. Hemen yanındaki ilmeği düz olarak örüyorum. İki ilmeği düz ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Dolama yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrar dolama yaptım. Düz ilmeğimizle yanındaki ilmeği örmeden şişime geçirip yanındaki ilmeği düz olarak örüp iki ilmeği üzerinden geçiriyorum.
Dolama yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar dolama yapıyorum. Uzun düz ilmeğimi, uzun görüken düz ilmeğimi şu şekilde sol taraftan girip iki ilmeğime, ikisini örmeden şişime geçiriyorum. Hemen yanındaki ilmeği düz olarak örüp örmediğim iki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Tekrar dolama yaptım. Bir ilmek düz örüyorum. Dolama yaptım. Yine iki ilmeğe, yani düz ilmeğimize ve sağ taraftaki ilmeğe şu şekilde sol taraftan giriyorum. İlmekleri örmeden şişime geçirip hemen yanındaki ilmeği düz olarak örüp örmediğim ilmekleri düz ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Daha sonra tekrar dolama yapıp bir ilmek düz örüyorum. Sondaki ilmeği düz olarak örüp modelde 5. sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi arka yüzü ters örerek tamamlayıp gelelim. Tekrar modelde 1. sıraya geçeceğiz. Yine kaydırma yapacağız. Şimdi arka yüzü ters örerek tamamlayıp geliyorum. Tekrar ön yüze geçtim. Hasır görünümünü kaydırma yaparak elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk model sırasını kurmuş olduğumuz gibi yine modele birinci sıradan başlıyoruz. Ön yüzdeyiz. Ön yüzde ilk ilmeği aldıktan sonra bir ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters, bir ilmek düz. 3 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz, 3 ilmek ters. Bir ilmek düz örüp 3 ilmek ters örüyoruz. Tekrar bir ilmek düz örüp sıra sonunda bir ilmeğim kalıyor. Onu da düz olarak örüp modelin birinci sırasını tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde ikinci sırasını örüp gelelim. Ön yüze geçtim. Modelde üçüncü sıradayım. Ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters, bir ilmek düz. 3 ilmek ters, bir ilmek düz. 3 ters, bir düz olarak modelimizin 3. sırasını örüyoruz.
En son bir ilmek düz ördüm. Sondaki ilmeği düz olarak örüp 3. sıramı tamamladım. Şimdi arka yüze modelde 4. sırayı örmeye geçiyorum. 4. sıramızı arka yüzde ters örerek tamamlayıp ön yüze geçelim. Ön yüze 5. sırayı örmeye geçtim. İlk ilmeği aldıktan sonra düz ilmeğimin yönünü çevirip iki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Dolama yapıp bir ilmek düz örüyorum. Tekrar dolama yaptım. Yine buradaki uzun görünen düz ilmeğimin yanındaki ilmekle ikisini birlikte örmeden şişime takıyorum. Sol taraftaki ilmeği düz olarak örüp örmediğim iki ilmeği üzerinden geçiriyorum. Dolama yapıp bir ilmek düz örüyorum. Tekrar dolama yaptım. Düz ilmeğimle yanındaki ilmeğe bu şekilde girip hemen yanındaki ilmeği düz olarak örüp iki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Dolama yapıp bir ilmek düz örüyoruz. Tekrar dolama yapıyoruz. İki ilmeği örmeden şişimize geçirip bir ilmeği düz olarak örüp iki ilmeği üzerinden geçiriyorum. Tekrar dolama yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrar dolama yaptım. Buradaki ilmeğin yönünü çevirip iki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Sondaki ilmeği düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde 6. sıramızı ters örerek tamamlayıp gelelim. Arka yüzde 6. sıramızı tamamladım. 3 kez modeli anlatmış oldum arkadaşlar. Kaydırma yaparak modele bu şekilde devam edeceğiz. Hasır görünümünü elde etmek için. Ben başka bir parçada da çalışmıştım. Şu şekilde göstereyim. Büyük bir parçada model kendisini daha iyi gösteriyor. İlmek sayısı fazla olarak çalıştım. Gerçekten çok güzel bir model arkadaşlar. Bu modeli nerelerde kullanabiliriz? Her türlü bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, hırka, kazak, yelek, atkı, bere çalışmalarında kullanabilirsiniz. Arkadan görüntüsü de böyle arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Paylaşacağım yeni model videolarından anında haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Sonraki model videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.